Türkiye'nin yıllarca uğraştığı ama bir türlü üstesinden gelemediği çok önemli bir konuyla huzurlarınızdayız. Bu milleti grileştirmişler. Yörüğün rengiyle Trakya'daki pomağın rengi aynı. İşte Güneydoğu'daki Kürdün rengi aynı, Trakya'dakinin rengi aynı. Bütün renkleri bunda görürsünüz. Yani Yörüğün poşusundaki o desenleri görürsünüz. Diğer Anadolu'nun diğer yerlerine gittiğinizde bunların hepsini görürsünüz. Bu çeşitliliğimiz bizim zenginliğimizken ama tek tip bir millet yaratma gayreti başlamış bu ülkede. Bu yiğit adama bu millet inandı, inanmaya devam ediyor. Daha önce askere havale edilmiş olan terör sorunu, sadece askere havale edilmiş olan terör sorununa sivil inisiyatifle el atma cesaretini gösteren Cumhurbaşkanımız, şimdiki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Geçmişte bunu liderlerin, iktidarların tamamı biliyordu. Ama bu cesareti gösteremediler. Ama programlarına koydular. İş başa düşünce dediler ki senin bu iş için askere ne kadar para ihtiyacın var, verip ötelemeyi sürdürdüler. Ve bu ayrışma belli bir noktaya gelmişken daha sonra işte kardeşlik politikalarıyla bugüne kadar geldi. Milli birlik ve kardeşlik süreci şimdi çözüm sürecine geldi. Geçmişte komünizm geliyor diye bu ülkenin insanlarını böldüler ve daha sonra irtica geliyor diye Müslüm Gündüzler, Fadime Şahinler, Ali Kalkancılar oluşturdular. İrticayı geliyor diye bu ülkede muhtıralar verdiler, ihtilaller yaptılar. Biz ilkokul birinci sınıftaki öğrenciyi yirmi dokuz Ekim törenlerinde asker yürüyüşüyle yürüten bir milletiz. Şimdi sivilleşme başladığı zaman bu sefer eyvah ülke bölünüyor. Eğer bu ülke iki bin ikide bölünmediyse bundan sonra hiç bölünmez arkadaşlar. Bugün Bakın ben Antalya'nın bir yörük çocuğu olarak, yörük kardeşiniz olarak Diyarbakırlı Kürt kardeşim Sayın Cuma İçten ile beraber bu programı yaptık. Sizler buradasınız. İşte bunlar örnek. Bu salondakiler örnek. Türkiye'ye örnek olsun. Dünyaya örnek olsun.
Bilimin, sanatın başkenti şehri Diyarbakır'dan, kültürün başkenti şehri Diyarbakır'dan sıcak insanların sizler gibi, yürekli insanların yaşadığı sizler gibi bir şehirden Antalya'ya selamlar getirdik. Selamun Aleyküm diyelim. Tarih bin sekiz yüz yetmiş altı. Meşrutiyet'in ilanı. Neresi burası? Ayasofya Meydanı. Silahlı birlikler bir bildiri okuyorlar. Hani yirmi sekiz Şubat'ta e-bildiri vardır ya, onun gibi. O zamanlar internete verdiler. Ama bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Ayasofya'nın önünde silahlı birlikler bir bildiri okudular. Bir askeri darbe yaptılar. Abdülaziz'i tahtından indirdiler. Dördüncü Murat'ı tahta çıkardılar. Cumhuriyet hepimiz için, bizler için, hepimiz için büyük bir kazanım. Ve Cumhuriyeti yükseltmek, büyütmek hepimizin menfaatine olan bir şey. Asla Cumhuriyetle biz bir hesaplaşmaya gitmeyiz. Gitmeyeceğiz de. Tam aksine Cumhuriyetin üzerine yeni deneyimlerimizi ve kazanımlarımızı bırakacağız. Ama bu şu demek olmayacak. Biz o tarihlerde bugün Kürt sorunu dedikleri nelerin sonucuna, başlangıcına vesile oldukları konuları bizim konuşmayacağımız anlamına gelmemeli. beş yaşında, on yaşındaki erkek ve kız çocuklarının gözlerinin önünde anneler ve babalar Dersim'de katledildi. Sadece onlar mı? Aslında onlar Aleviydi. Alevi oldukları için belki de katledildi. Hayır. Şeyh Said Kürt olduğu için mi katledildi? Hayır. Bakın biri Alevi, biri Sünni. Hiç ilgisi yok değil mi? Sadece bunlar mı? Hayır. Camilerimizi kapattılar. Camileri ahıra çevirdiler. Yaktılar. Ankara Tandoğan Meydanı'nda başörtüsü takan, çarşaf giyen insanları elinde kırbaç bir vali kovaladı. Sadece Kürtler acı, acı yaşamadı. Hepimiz yaşadık. Yakın tarih bunlar. Kürt sorunu neden çıktı acaba? Sakın bunlar olmasın. Hani Dersim'de katledilen on binlerce insandan dolayı birileri hesap sormaya kalkmasın sakın. E sadece bunlar mı? Hayır. Başka? Benim dilim reddedildi. Konuşamadım.
Düşünüyorum. Düşünüyorsunuz ama konuşamıyorsunuz. Düşündüğün halde konuşmamak ne kadar acı bir şey acaba? Hadi hepimiz yapalım. Düşünelim ama bir yıl konuşmayalım. Hiç kimseyle konuşmayalım. Yaşamak mümkün mü arkadaşlar? Gördüm. Köyüme gitmek istiyorum. Mesafe Diyarbakır'dan kaç kilometre biliyor musunuz? yüz yirmi kilometre. yüz yirmi kilometreyi sizce kaç saatte gidilir? Bilmiyorum. Bir saat. En kral arabayla bir saat. En kötü arabayla herhalde bir buçuk saatte gideriz. Zaten şu an köyüme gidiyorum da bir saatte gidiyorum bu arada. Elhamdülillah. Peki büyüdüğüm zamanlarda, doksanlı yıllarda köyüme gittiğimde kaç saatte gidebilirim sizce? Tahmin etmek isteyen var mı arkadaşlar? Yok, o kadar değil elhamdülillah. <laughs> yirmi bir saat arkadaşlar, Diyarbakır plakası. yirmi bir saat. Ya bir saatlik bir yol yirmi bir saatte nasıl gidilir ya? Bakın bin dokuz yüz elli yıllardan bahsetmiyoruz ha. otuzlu yıllardan da bahsetmiyoruz. Hani at arabasıyla falan gitmiyorum. Babam at üstünden gidiyor, geliyormuş da. At üstünden gidince yirmi saatte yine gitmiyor musun? Daha erken gidiyor musun? bin dokuz yüz doksanla iki bin bir yıllarından bahsediyorum arkadaşlar. Yaşadığım şeyleri anlatıyorum. Duyduklarım değil. Yaşadığım şeyleri anlatıyorum. Okuduklarım değil. Zaten okuduklarımı, duyduklarımı anlatsam çok kıyamet kopar ya. Araçta gittik. Asker durdu. İn aşağı. Ellerini kaldır. Ya bir dakika. Kaldır ellerini, konuşma. Peki. Uzaklaş. Uzaklaştık. Aracı açıyorlar. Aa, bakıyorlar araçta un, şeker, çay. Büyük bir hazine buldular. Gel bakalım buraya. Ne istiyorsun? Nedir bu? E çay. Bu kadar çay ne yapıyorsun sen? E köyüme götürüyorum. Köyde çay yok ki kardeş. E olmaz. E neden? Bak sende bir kağıt var. Senin aylık çay tüketimin beş kilo. E ya sayın, sayın komutanım kaç kilo bu? on kilo. E ne yapacağız? Bir yolu yok mu bunun? Alışmışız ya. Bir yolu yok mu bunun? Olmaz. Ne yapacağız bunu? beş kiloyu hemen dere, dereye boşaltacağız. Arkadaşlar, gözümüzün önünde unumuzu, çayımızı, şekerimizi hepsini dereye döktüler. Gerekçe ne? Ya Cuma bunları aldı götürdü köyüne. Dağda P K K gelecek. Diyecek ki bana şeker, çay, un ver. O da korkacak, verecek. Bari kendi yeteceğini alsın, ona vermesin. Allah Allah.
Gece P K K'nın, gündüz devletin hakim olduğu bir coğrafyada ve ikisinin tarafından da öldürüldüğün bir yaşamda içinizde elinde kalaşnikofu olup gece saat on ikide kapıya dayanan, içeride beş yaşında çocuğun, altı aylık çocuğun, eşin, yaşlı anne ve babanın olduğu bir yerde terör, dünyanın en büyük acımasız terör örgütüne çayını ve şekeri vermeyecek adam var mı içinizde? Merak ediyorum hakikaten. Terör örgütünün lideri Güneydoğu'da bir şehirde bir ilçenin bir köyün mağarasında yaşıyor. Annesi babası. Ailesi ağa değil. Bey değil. E şeyh, şeyh da değil. Para, para da yok. Statü, statü de yok. Gariban bir aile. Bu gariban ailenin bir çocuğu okur Ankara'da. Hani dedik ya, devletin okuluna gidiyoruz. Onlar bizi eğitiyor. Devlet bizi eğitiyor. Öğretmenler bizi eğitiyor. Devletin okuluna gidiyor. Ondan sonra üniversiteyi bitiriyor ve hemen memur oluyor. Diyarbakır Tapu Kadastro'da görev yapıyor. Peki bu adam dünyanın en büyük terör örgütünü nasıl kuruyor? Bu sorunun cevabı sizlerde. Kurabilir mi? Vallahi ben bir aşiretin üyesi olmasam şu an Diyarbakır'da bir ciddi sıkıntı yaşarım. Çok açık ve net söylüyorum. Adam bekar, bir de adamı evlendiriyorlar. Kevser Öcalan. Bak bir isim verdim. Kevser. Güzel. Kim bu Kevser? Arkadaşlar. Babası M İ T'te resmi görevli bir zat-ı muhterem. İşte olaylara böyle bakmak lazım. Kimin eli, kimin cebinde, kim ne yapmak istiyor, kimin hesabı ne? Ölüm, kan, şiddet, prolar, kırmızı şaraplar, hepsi yan yana arkadaşlar. Birileri sahil kenarlarında oturup prolarını yakıp dünyaya, Türkiye'ye bu olaylara şekil veriyor, şekil. Olan garibana oluyor. Sana oluyor, bana oluyor. Olan bizlere oluyor, bizlere. Canlar gidiyor, canlar. Kimin umurunda? Emin olun AK Parti iktidarına kadar Turgut Özal'ı biraz farklı tutuyoruz. Hiç kimsenin umurunda değildi. Neden mi? Kimin umurunda olsa ne oluyordu biliyor musunuz? Yine ölüyordu. İkinci çözüm sürecinin en büyük faydası Kürtler P K K'yı kime şikayet ediyor? Devlete.
Kürtler P K K'yı devlete şikayet ediyor. Derin devlete değil. Devletin kendisine şikayet ediyor. Diyor ki ey devlet, beni P K K'dan kurtar. Bak eskiden sen yol kesiyordun, ya şimdi bu yol kesiyor. Bu asla başaramayacağımız bir şeydi. Neydi bu biliyor musunuz? Milletin desteğini almak. Artık Kürtler devletin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir baba, bir anne gibi kendisini kucakladığını, günahlarını çıkardığını, geçmişiyle hesaplaştığını, artık böyle hukuk dışı hiçbir işe girmeyeceğine emin, devleti devlet gibi görüyor ve devlete sarılıyor. Amacımız bir araya gelip sevgiyi ve kardeşliği birlikte pekiştirmekti ve kafalarda soru işaretlerine cevap vermekti. P K K Allah'ın izniyle elindeki argümanlar alındığı için bu yıl belki Haziran'dan sonra, belki bu yıl içerisinde silahlarını Allah'ın izniyle bırakacak. Ben buna inanıyorum ve bıraktığı zaman da göreceksiniz. Biz Kürtlerle, Türklerle birlikte bölgesel bir güç haline gelerek bütün dünyaya insanlık onurunun dersini vereceğiz.
Antalya Bütünşehir Kültür ve Dayanışma Derneği'nin çok önemli bir konuğu vardı bugün. Antalya AK, AK Parti Genel Merkezi Siyasi Hukuk İşleri Soru Başkan Yardımcısı Cuma İçten. Ayrıca Diyarbakır Milletvekili. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Nasıl buldunuz Antalya'da katılımı?
Ben öncelikle Antumder Başkanımız Yaşar Bey'e çok teşekkür ediyorum. Katılım bence çok iyiydi. Anlaşılan şu ki Antalya çözüm sürecini merak ediyor ve e, vermiş olduğumuz bu konferansta da sanıyorum kafalardaki soru işaretlerine cevap vermiş olduk umarız. Dağılımda da teveccühe bakılırsa herkes ikna olmuş durumda. Çözüm süreci barış, kardeşlik ve sevgi. Bunu anlıyoruz.
Peki, e, HADEP'in çözüm sürecine katkısı olacak mı ve HADEP e, çözüm sürecini istiyor mu?
Yani eğer HADEP çözüm sürecini umuyorum ki istiyordur. Öyle umuyorum. Ee, aksi durumda e, gerek genel başkanları gerek diğer arkadaşlar işte biz yüzde on barajını aş, aşa, aşmazsak şöyle yaparız böyle yaparız demezlerdi.
Yani e, eğer yüzde on barajını aşmazsak, aştırılmazsak sokaklarda kan dökülür gibi bir tehdit savurdu.
Aş, aş, aşacak olan kendileri. Ama eğer çözüm sürecini destekliyorlarsa bu cümleleri kullanmamaları gerekir. Türkiye'yi kucaklayan siyasi söylemler geliştirirlerse elbette ki barajı aşabileceklerine inanıyorum. Ama Türkiye Partisi olmazlarsa, tüm insanlarımızı kucaklamazlarsa elbette ki barajı aşamayacaklardır. Ancak eğer H D P'de siyaset yapanlar çözüm sürecini destekliyorsa şunları bir an önce yapmalıdırlar. Bir, hemen bir araya gelirler, toplanırlar ve çözüm süreci devam ederken gerek Diyarbakır'da gerek farklı illerde orayı savaş alanına çeviren insanlara karşı bir tepki koyarlar ve onları kınarlar.
İki, H D P çözüm sürecini destekliyorsa şunu da yapmalıdır. yüz kırk anne Diyarbakır Meydanı'nda çocuklarını P K K'dan istedi, H D P'den istedi. Dolayısıyla P K K'nın bu çocukları bırakmasıyla ilgili de H D P bir irade ortaya koyar. Bunu yaparlarsa anlaşılır ki çözüm süreci destekleniyor. Ama şunu çok iyi biliyorum. Kendileri çözüm sürecini destekleseler de desteklemeseler de H D P'ye oy veren ciddi bir kitlenin çözüm sürecini desteklediğini, çözüm süreci masasında kalktıkları zaman da buna en büyük hesabı Kürtlerin kendisini soracağına inanıyorum.
Peki HADEP'le P K K bir mi?
Şimdi H D P'nin üst düzey yöneticileri P K K'yı ve K C K'yı belki bir arada tuta-, tutabiliriz. Üst düzey yöneticilerini. Ama asla şunu yapmamak gerekiyor. En niyetinde H D P siyasi bir parti, meşrutiyetini oluşturmuş. Ee, birileri sevse de sevmese de bazı insanların teveccühü söz konusu. Yani üç milyon oy almış durumda. Dolayısıyla bunu say-, buna saygı göstermek gerekir. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki H D P'ye oy verenler H D P yöneticileri gibi gerek çözüm süreciyle ilgili gerek sevgi, barış ve kardeşlik noktasında aynı şeyi düşünmediklerini çok iyi biliyoruz.
Evet, e, Antalya Bütünşehir Kültür Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Yaşar Tabur bizlerle. E, evet, çok önemli, değerli bir konuğunuz bugün Antalya'daydı. E, nasıl buldunuz konuşmalarını?
Ben e, Sayın Başkanımın e, bu konudaki performansını bildiğim için e, hiç şüphem yoktu. Gerçekten muhteşem bir e, program oldu. E, zaten salondaki o dikkatle izlemeyi de e, gördük ve ilgi alaka da çok güzeldi. Ben e, bütün herkese tek tek e, teşekkür ediyorum. Ke- keşke mümkün olsa da bütün gelenlerin e, elini sıkabilsem, bu, bu teş- teşekkür edebilsem. E, Antalya'dan bir kere daha gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Çünkü Antalya e, Türkiye'nin ortalaması, dünyanın ortalaması özeti. Burada dünyanın her yerinden insan var. Zaten burada çözüm süreci tamamlanmış durumda. E, mutlaka işte Sayın Başkanım da Diyarbakır'a davet ettiler. E, orayı görse birçok insanlar e, bu televizyonlarda anlatılanların e, birçoklarının provokasyon olduğunu göreceklerdir. Ben e, Sayın Başkanımıza ve e, buraya katılan, emeğe geçen bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Siz değerli basın mensuplarına teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Bir kez daha gurur duydum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.